Türkiye imzalı HİSAR-O füzesi yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğimiz diğer savunma sanayi ürünleri gibi uluslararası alanda ses getiriyor. Hisar O artı en son Türkiye Ateşle Oynuyor başlığıyla Yunan medyasına konu oldu. Türkiye ile Libya arasında güçlenen işbirliğini adeta ifşa eden Pentapostagma gazetesi Hisar O artının Libya'ya konuşlandırıldığını uydu fotoğraflarıyla duyurdu. Şimdi ise Hisar O artıdan düşmanı rahatsız edecek bir haber daha geldi. Menzili, vurucu gücü ve isabet yeteneğiyle öne çıkan Hisar O artı adeta level atladı. Hava savunma sistemine radyo frekansı arayıcı başlıklı füze kullanımı yeteneği geldi. Türkiye'nin savunma gücüne güç katacak bu özellik sayesinde Hisar O artı 9 hedefe aynı anda kilitlenebilecek ve bu hedefleri vurabilecek. Bu şu anlama geliyor. Yeni özellik RF arayıcı başlık Hisar O artıyı Amerika Birleşik Devletleri yapımı Patriot, Rusların S-400'ü ve diğer öne çıkan savunma sistemleriyle aynı seviyeye çıkarıyor. İlk testte ise radyo frekansı arayıcı başlıklı füze kullanımı yeteneği başarılı şekilde kullanıldı. Hisar O artı seçilen hedefleri tek tek vurdu. Peki Hisar O artının yeteneklerinde son durum ne? İnceleyelim. 360 derece etkinliğe sahip sistem en az 9 hedefe aynı anda angajman, her türlü hava koşulunda çalışma, savaş uçakları, helikopter, havadan karaya füzeler, seyir füzeleri, silahlı silahsız insansız hava araçlarına karşı kullanma. Hisar O artı hava savunma füzesi Aselsan Roketsan işbirliğiyle yerli ve milli olarak geliştirildi. Harp başlığı ise TÜBİTAK SAGE tarafından üretildi.